Bunu beğenmedi Aras bu. Ay o ses ne?
Gördün mü? Gergedanları gördün mü? Gergedanlara bak bak.
Hadi Aras sen, ay ne güzel çıkıyor gibi. Gel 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 gel. Biraz yakınlaş aşkım, ben Aras çekiyor. Sen indir, ben Aras çekiyorum. Güzel.
Bu akıl, bu akıllı ya.
Diğerleri çok yabani.
Oo, ıslattın beni.
Bu çok akıllı.
Ay seni yerim ben.
Baksana diğerleri beyaz, bu siyah göz çeviriyor. Ne güzel kuş bunlar ya. Ne bunlar böyle?
Kuş. <laughs> Sultan papağanı mı acaba bunlar? Bak.
Kuşlara niye dede diyor?
Ay, Allah.
Eyvah.
Bir çekelim mi? Ne yiyor Aras bu? Çimen mi yiyor? Mama mı yiyor? Bak şurada da var, gördün mü Aras? Bak orada da var. Eyvah de. Gidiyor gidiyor gidiyor. Alayım mı sana bunu?
Hadi gel.
Ne yapıyorlar Aras? Eyvah. Bak bak oynuyorlar Aras, oynuyorlar bak. Gördün mü? Bak gördün mü? Eyvah. Eyvah, bunlar ne yapıyor? Bak ağaca çıkmışlar. Bak ağaçlardalar, bak ağaca çıkmışlar. Gördün mü?
Aras bak. Aras bak bak bak. Ee, Ne yiyor Aras kaplumbağa? Aras bak, babanın elinde yalıyorlar, bak şimdi bak. Gel. Bak, aa ısırdı elimi. Aa ısırdı. <laughs> Emmiyor elimi. <laughs>
Mama yediler evet.
Gel bakalım, gel gel. Aa Aras bak elimi ısırdı.
Aa, gösterme çocuğu dur. Hadi hayvanat bahçesine gidelim gel. Gidelim mi?
Hayır. Aras. Maymun.
Gel desene. Çağır maymunları.
Gel de. Bak video çekiyor maymun.
<laughs> Küçük sen.
Civcivi mi gördü? <laughs> Aras ama orada maymun var.
Evet. Ay.
Civcivi görüyorsun.
Ay.
Ay.
Ay çok tatlı.
Bak bak burada ne var bak.
<laughs> Ay annem ya.
Civciv. Kuş o kuş. Civciv de.
Alayım mı onu? Hı, nasıl alayım ben onu?
Sana kuş mu alalım?
<laughs> Kuşları da gösterir.
Ama bak maymunlar da var Aras.
Maymunlar dikkatini çekmedi mi?
Aa Aras bak şurada da maymun var. Bak geliyor. Gördün mü? Bak geliyor geliyor. Geliyor. Nereye gidiyor ya bu maymun?
Aras mama atalım gelsinler mi? Atayım mama?
Maymunlara mama verelim mi? Maymunlara mama yok mu?
Bunlar daha uysal. Ay sen yaladım yaladım bir şey olmaz. Bak sevdi. Ay ay. Sen ama öyle yapma. Sen buradan <laughs> sev. Bak ısırırlar seni.
Şu siyah beyaz da güzelmiş. Aras bak burada. Bak.
Korktu mu?
<laughs> Eli açık kaldı.
<laughs> Ellerim bomboş kaldı arası.
<laughs> Aras hadi küçükleri sev, şunları sev.
Ne yapayım? Nım nım yapıyor. Nım nım yaptı.
Küçükleri sev. Eyvah. <laughs>
<laughs> Ne yaptı anne? O ne yaptı? Hadi sevelim gel. Tamam yapsın sen ama elleme. Gel köpekleri sevelim.
Ne yapıyor Aras onlar?
Tut tut Aras tut. Ha.
Ne yaptı?
Ne mi yaptı sana? <laughs>
Ne yaptı aşkım?
Ne yaptı oğlum sana? E, eyvah. Ay. Ne yapıyor bunlar?
Ay.
Gel küçükleri sev, onlar sana göre değil.
Ay. Ay ısırmasın elini. Acıdı mı?
Yo, acıtmaz.
Acıdı mı annem, acıdı. Ne kadar büyük.
Ama
Gördün mü oğlum? Gel güneş geliyor göremiyorum. Şöyle bakalım.
Aras aslanları gördün mü? Eyvah.
Gördün mü?
bak hemen.
Aras, Aras.
İşte babalar orada.
Aslanlar burada bak.
Bak şu boyunları hafif tüylü olanlar erkek baba onlar, tamam mı Eymen?
Acaba şu niye şey çok içeride?
Evet. Ceza vermişler ona.
Sen gördün mü?
Bak Eymen.
Ay. Ay çok tatlı ya.
Çağır Aras, çağır.
Seveyim mi? Sev annem, sev, bir şey yapmıyorlar. Tamam elini yaladı, yalayabilir, bir şey olmaz. Ay sev cici yap. Ay, ay ben de bakıyorum. Allah ne güzelmiş.
Eyvah. Eyvah bunlar ne?
Ne aşkım o?
Aras bu ne? Eyvah.
Bakayım Aras.
Aras. Hadi ürü yap bakayım.
Ay çok güzelmiş arası burası ya. İyi ki orada değiliz, buraya gelmişiz.
Aras. Horoz nasıl ötüyor? Öttür bakayım. Köpekleri göster. Eyvah bunlar ne? Eyvah bir sürü köpek. Çok güzeller değil mi?